Hoş geldiniz diyerek başlayalım. Geçtiğimiz gün yolda böyle 3 tane videoyu imha etmek durumunda kaldım. Kamerayı bağlamışım ama mikrofon kablosu orijinal yerinde mis gibi böyle takılı vaziyette duruyor. Takılı da kameraya bağlamamışım. Sürekli dış ses almış. Ben de boyuna size bir şeyler <laughs> hazırlayacağım derken anlamsız şeyler çıktı ortaya. Sağlık olsun. Bunlar her daim başımıza gelecek mevzular. Yapacak bir şey yok. Yedek parça fiyatlarına bakıyorum. Geçtiğimiz gün malzeme alacaktım. Bir marka, aynı marka, aynı model o kadar çok fiyat değişkenliği gösteriyor ki. Ya diyorsun ki bende mi bir problem var? Adam almış, bunun model yılı, tarihi bilmem nesi önemli değil. Yedek parça bu. Hani 6 ay geçtikten sonra raf ömrü biten bir ürün de değil. Baktığınız zaman ya bu adam da aynısını satıyor. O da faturalı, o da faturalı. İkisinde de bir kaçak göçek bir durum yok. Ya bu sefer şüpheleniyorsunuz. Ya orijinal değil de bu başka bir markanın bir ürünü mü? O da piyasa malı. Böyle çok çok değişkenlikler gösteriyor. Mesela İstanbul'da online alışverişlere bakıyorum mesela. Adam Adana'dan çıkıyor. Ya diyorum ki adam bunu Adana'dan daha ucuza gönderebiliyor. İstanbul piyasasında bu kadar pahalı olmasının sebebi ne acaba? Ha diyeceksiniz ki yaşam standartları, oradaki fiyatlarla burası aynı değil. Eyvallah. Hani kiralar aynı değil. Kiralar 3 aşağı 5 yukarı aynı. Yani sadece fiyatların yüksek olduğunu, biz fiyatların İstanbul'da yüksek olduğunu zannediyoruz. Yok. Birçok ile de gidiyorum. Oralardayken de arkadaşlarla konuşuyorum. Kiralarınız ne kadardır? Faturalarını soruyorum. Bunlar ne kadardır diye. Ben şuradan bir yakıt alayım. Beni böyle şüphede bırakıyor. Acaba acaba diye. Yine tekrar devam edelim. Bunu da sıfırlayalım da. O çevre yolundan çıkamayacağız da böyle biraz mahalle arasına gidermiş gibi olacak. Sağlık olsun. 9 litreyi aşkın aldı. Bu da beni şaşırttı. Evet, çünkü kışın biraz fazla yakıyor galiba. Şu kapılara da dikkat edin. Sürücülerin çoğu şeye bakmıyor. Yani gelen giden var mı yok mu diye bakmıyorlar. Aşırı rahatlar bu konuda. Yemek sepetinin elektrikli bisikletlisi de mi var ya? Güzelmiş. Çok mantıklı. Aküleri doldur, yoluna devam et. Amaç burada paketi teslim etmek değil mi? Zamanında teslim ediyor işte. Mis. Burayı tam tıkayan tek şey duraklar, otobüsler. Tek tıkayan şey o. Başka hiçbir şey değil.
Hava filtresini de değiştirdik ama çekiş arttı gibi mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? Psikolojik de olabilir. Bazen oluyor ya. Motosikleti bakımdan çıkartıyorsunuz böyle. Vay be, o kadar para verdim gidişi değişti. Hayır, o <laughs> psikolojik. Bence öyle yani, bilmiyorum da. Şu vizörü de kapatalım. Çok rüzgar esiyor. Of, ne biçim kokoreç koktu be. Vallahi billahi. Aferin dolmuşçu sana. Aferin. Aferin sana. Oğlum yaya ne oraya nereden girdin sen ya? Yani parça kalitesi vesaire aynı olan ürünlerle alakalı. Şimdi araya girdik. Şehir içerisindeyken dur kalk trafiklerde çok odaklanamıyorum. Trafiği takip etmem gerekiyor çünkü. Birazcık araştırmanızı öneririm. Ürün kalitesi aynı. Modeli aynı. Kutusu, ambalajı vesairesi her şey aynı. Birkaç tane böyle bir şeye takıldım, denk geldim. Hani bu kadar fiyat farkı olmaması gerekir diye düşünüyorum. Bence. Gelen ürüne bakıyorum Hatay'dan, Adana'dan, tamam mı? Ürünün fiyatı da uygun. Sonra diyorsun ki Allah Allah, yani bu İstanbul'da yani motosikletin menbaından geliyor. Nasıl oluyor da Adana'dan kargo masrafları bilmem neleri de dahil olup da uygun fiyata getirebiliyor bu insanlar? CF Moto'nun 450 MT serisine bakmıştık hatırlarsanız. Orada fiyatlara baktığımız zaman ürün kendi web sayfasında atıyorum 400.000 TL yazıyor, atıyorum. Afaki konuşuyorum. Bayisi olan Balıkesir bayisi Ahmet Motor diyelim. 359.000'den aynı model diyor. Motosikleti elinden artık hani elinden mi çıkartıyor? Başka bir şey mi var? Bunu da anlamak mümkün değil. 359'dan etiket koymuş. CF Motor bayisinden diye de yazmış üzerine. Ya Allah Allah, bu böyle bir fiyat değişkenliği olmaması gerekir. Ya bir marka bir ürünü çıkartmış. Soruyorsun da adama hani bir yerde bir terslik mi var? Bu yazı neyin nesi?
Biz bu fiyattan veriyoruz. Biz bayisiyiz diyor. Ya distribütör bu fiyattan etiket yazmamış. Nasıl oluyor sen bunu bu fiyattan verebiliyorsun? İşte biraz kafalar karışıyor orada. Onu anlayamıyorum açıkçası. Vallahi alırken dikkat edin işte. Fiyatı buldunuz. Aa iyi bu ucuzmuş falan demeyin. Ben sizin için söylüyorum. Çok değişkenlik gösterebiliyor. Nedenini bilmemekle birlikte bu kadar oynamamasını bekliyor insan. Kafa karıştırıcı bir durum. Geçen karavanların fiyatlarına baktım. 6 milyon, 7 milyon, milyar, milyon. Sen bu paraya ne yaptın? 6 milyon ya. Efendim çamaşır makinesi varmış. Helvası, muskası. Ya arkadaş lan 4 teker işte yani. Her yerine ekipman koysan ne yazar? Burada bir kaza var galiba. Evet, bir otobüs görüyorum. Bir de kamyon mu var? Ne var? Bir şeyler olmuş. Kaza, trafik kazası. Ha, çekiciyi bekliyor otobüs. Allah Allah. İlginç. Yani dur kalk trafiğe girince işte biraz sohbet kesiliyor, kusuruma bakmayın. Bir yandan yolu takip etmek durumundayım. Ayna kontrolleri, kör noktada kalan biri var mı? Kafayla dönüş yap, şöyle kafayı çevir bak vesaire. Aynada da yetmiyor bu arada. Mecburiyetten sohbet birazcık kesiliyor. Kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar motosikletleri alacaklar yazın. Uzun soluklu diyecekler ki ya otobüse minibüse bineceğime işte 200 bin lira veririm, şundan alırım, bundan alırım. Veya başlayacak işte 125 cc ile 150 cc ile işini görecek kadar iş görecek yani açıkçası. Bakacak ki ya makine ne kadar güzel geziyor. Tam istediğim ayarda, istediğim yere de giriyor. Hafif, tartması, kavraması kolay. Çok güzel makineymiş. Tamam ya ben bunu diyor istediğim gibi elense çekerim, istediğim gibi kavrarım, kullanırım. Vallahi arkadaşlar maalesef öyle dediğimiz gibi olmuyor. Bol miktarda kilometre yapmanız yeter mi? Hayır, yetmez. Bunun üzerine de şehir içerisinde eğer şayet kullanacaksanız buna göre bir eğitim almanızı öneririm. Ya benim işte algılarım açıktır, her yeri takip edebilirim, dikkatliyimdir falan. Bunlar bizi kurtaran şeyler değil. Buna önem vermenizi rica ederim. Genelde şöyle oluyor. Motosiklet alındı ya. Ne alınıyor mesela? Sırayla sayalım. Disk kilidi. Başka? Disk kilidini aldık. Başka ne var? Zincirimizi aldık. Güvenlik tedbirlerimiz tamam. Bayide de size zaten böyle bir Çin malı bir şey veriyorlar. Bir de güzel ucuz yollu bir kaskla eldiven size ikram diyorlar bu işte yeni aldığınız motosikletinizi. Bu da bizim size ikramımız diyorlar. Siz de ucuza motosiklet ekipmanı aldım diye seviniyorsunuz.
Hani motosikletle beraber veriyorlar ya sonuçta. Bizim de hoşumuza gider yani böyle şeyler. Günün sonu zincir, diz kilidi, kask, eldiven, mont. Ya mont bizim günlük giydiğim var ya, bir tane deri. Şimdi masraf çıkartmayalım. Abi önce motosikleti alıncaya kadar motosikletten ziyade önce ekipmanlarını alsan, eldivenini güzel koruma seviyelerine bakarak sertifikaları var mı, tescilli mi, sahte mi, yan sanayi mi, ne olduğunu bir araştırıp sizi koruyacak bu. Ona göre seçseniz daha mantıklı olmaz mı? Yani bundan sanki hiç düşmeyecekmişiz gibi davranıyoruz. Ya bu beni şimdi 2 ay idare etsin. 2 ay sonra bakarız ya, bakalım yani ne olacak ne bitecek biz de bilmiyoruz. Öyle de işte düşünceye kadar, yani 3 gün sonra düşmeyeceğini garantisi yok ki. Motosiklete daha henüz yeni başlıyorsun sen. Asıl risk zaten burada. Bütün problem burada başlıyor zaten. Ya ben iyi işte algılarım açık, işte her yerden gelen işte tehlikeleri, vallahi öyle olmuyor işte maalesef. Keşke dediğin gibi olsa işte. Sonra kör noktadan çıkar, emniyet şeridinden çıkar, omuz üstü bakış yapmaz. Bir bakarsınız size salça olur. Sonra da biliyorsunuz genelde onlar haklı olurlar. Siz adama lafı anlatana kadar üzerinize yürürler yani. Sen nereden çıktın, nasıl ettin lan? Dümdüz yolda gidiyorsun. Adam <laughs> aracık, daracık yerden geçiyor yanınıza. Neredeyse tepenize binecek. Yani eğitim almanızı tavsiye ederim. Bakın burası da bir eğitim alanı. Kurs herhalde, neyse bilmiyorum. Geçen ne fark ettim size söyleyecektim, unuttum konuşmayı. Arabaya alıştım ya bir hafta git gel yapa yapa. Arabaya alıştığım için araba yolunu takip ediyorum. Motosiklete bindim yine araba yolunu takip ediyorum. Alışkanlık ya. Hani buradan başka bir şey geçmez diye alışkanlık olmuş. Aynı yolu takip ediyorum sanki ne yapacaksam. Adam servis aracını buraya park etmiş. Bizim burada kaldırımımız hala duruyor mu? Hala duruyor. Woohoo! Neden Adventure motor? İşte bundan dolayı. Kimisi de bunu fırsat biliyor. Arkadaş yolda giderken emniyet şeridinden bir tane motosiklet sürücüsü. Kendisi doktor. Aradan çıkıyor. Oradan muhtemelen emniyet şeridine atlayacak. Bu arkadaşın önüne denk geliyor ama bakış falan hak getire. Bizim arkadaş da frenliyor ama ne kadar da frenlese ABS MABS bir yere kadar. Günün sonunda çarpıyor arkadaşa. Doktorun ayağı kırılıyor. Hastaneye kaldırıyorlar. Tabii doktor şey biliyorsunuz, polis müdahale ettirtmiyor. Beni aradı. Dedim ki nereye kaldırıldıysa gidin. Hani hastanın yanından ayrılma. Bu olay yaşanmış olabilir. Evet, olmuş bir olay. Ya bu olay 2 yıl sürdü biliyor musunuz? Yanına gitti, tedavi gördü, hastanede görüştü vesaire falan. Bir baktı arkadan tebligat geldi 6 ay sonra. Sonra doktor aradı. Dedi ki bunu mahkeme yoluyla halledeceğiz. Arkadaş sen çıktın benim önüme. Olsun sen çarptın diyor. Ya tamam ben çarptım da diyor. Sen çıktın ara yoldan. Hani geldiğin yer doğru mu? Beni ilgilendirmez. Ben Avukatla muhatap ol diyor, bilmem ne diyor. O zaman tamam ben de diyor en azından polislerden şey isteyeyim. Madem hakkıma böyle bir dava açıldı, görüntüleri isteyeyim. Boğaz Köprüsü'ne bağlanan noktada Altunizade'nin biraz gerisi gibi düşünün. Allah'tan da orada EDS'ler, MDS'ler varmış. İyi ki var yani. Allah'tan bilirkişiyi vesaireyi falan da yönlendirmişler. Demiş ki polis bu senin kabahatin. Mahkeme açıyorsun. Mahkeme olmuş. Adam kendini savunmuş. Bilirkişi demiş ki böyle böyle bak bu arkadaşın görüntüleri bu. Çıkış noktası bu, hızı bu. Çarpan kişinin bir kabahati yok. Aniden çıkıyor önüne. Kusur veriyorlar ya, onu anlatmaya çalışıyorum. Günün sonu 2 sene sürdü. En az 5-6 defa mahkemeye gitti. Ya arkadaş kabahatlisin artık, kabul et bunu. Avukatla mahkemeyle neyi çözmeye çalışıyorsun? Yani ne almaya çalışıyorsun sen? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.